Sen de.
Efendim.
Söğüş mü ben mi?
Hamburger.
Ahlaksızlar kanalının ilk Ahlaksızlar Kulübü'nün ilk yemek videosuna hoş geldiniz.
Ahlaksızlar Kulübü. Bu muhtemelen son.
Ben kameramanı Sel. Uşak.
<laughs>
Bu Selman Bayram Alparslan seksi adam
Çorap, çoraba, çoraba baksana çoraba.
ve baş ahlaksız. Bu Fatma. Kendisi ee, bu lavuğun sevgilisi oluyor.
Fark et.
Oğlum beni öldüreceksin. Gel buraya gel. Mehmet Ali neden porno çekiyormuş gibi geldi.
Amına koyayım, amor salıyorum, ibneye bak.
Et var mı? Market alışverişi.
Amına koydum sağ evde hiçbir malzeme yok.
Market alışverişi yapmadan midyeyi aldım.
E, market alışverişe gitmemiz lazım arkadaşlar.
Ha şimdi bize ne lazım? Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Ben de bilmiyorum ama ne yapacağız biz?
Burger yapacağız efendim.
Hamburger mi?
Kıyma mı hazır köfte mi ne yapmak istiyorsunuz?
Kıyma alacağız amına koyayım zaten olay o.
Evet.
O zaman ee, bayağı götüne girecek senin.
Kıyma çok pahalı bir şey.
Hazır köfte daha mı ucuz amına koyayım?
Evet kanka. Evet.
Evet.
Niye?
Buradan bir düşersen var ya ananı sikilir he. Şuna bak. Telefon düşürme de. Allah.
Emanet amına koyayım ya. Kendi telefonum olsa bir şey demem de.
Aa, mantı da var. Mantı salak mı lan?
Evdeki erzağı bitirmesek mi amına koyayım hani?
No.
Selman. Ben zigot muyum?
Bende ne kadar para var lan?
Korktum. Ben de korktum biliyorsun ya. Bu adam ya, e, benim babam. İlk önce Selman Bey bize bir yorum verebilir misiniz?
Videoyu Irmak abiden gördüm. Oradan özenlik bezenlik yapacağız.
Evet, İnşallah yapabiliriz.
Irmak abi kim?
Helyum var ya oğlum. Sen o kamerayı o kadar yakın tutuyorsun da ben bu videoyu adam akıllı çekmezse editlemem. Irmak abi bak bunu kıymanın içine katma. Kıyma nerede amına? Bunu kıymayla karıştırmazsan o köfte hamburger köftesi olmuyor. Öyle bir sıkıntımız var.
Ee, aslında hamburger köftesinin orijinali galeta ununsuz olur.
Biz şu an bence normal köfte yapıyoruz.
Aynen aynen. Normal köfte yapalım abi de.
Amcık
Oğlum o gün yapmaya çalıştılar. Kıym kıyma zehirledi adamları.
Evet.
Adamlar en son oturduk böyle yağlı yağlı patatesi ekmek arası yapıp yediler lan. Ne yapıyorsun oğlum? Şey mi zannettim bunu? Kanal yedideki yemek programları mı zannettim? Masadaki malzemeleri falan çekiyor.
Yemeği böyle ortaya açtık koydun da biz bunu izleyeceğiz mi şöyle?
Yardım ister misiniz?
Hayır.
Bu olur mu? Yormak için.
Bence olur.
Ne oldu abi? Böyle, böyle, böyle yapmayacak mıyız?
Yani hepsini mi yapacağız?
Hepsini yapalım abi, fazlası kalsın. Eve mi götürecektin? İçine, içine sokacakmış. Hepsini koyacak mıyız?
Koyamayız. Çok fazla olur.
Ee,
Ya adamın... Ya durma ya.
Yani ne kadar koyacağız abi? İlk başta şunu bir yoğursa mıydık be?
Ya bununla beraber yoğuracağız ya.
elini yıkadın mı sen?
Evet. Elini yıkadın mı sen? Yüzüklerini çıkar. Açık olması lazım. Yarım kilo kıymaya.
Yardımımı istiyor, istiyor. Yar- yardım eder misin demediğini sürece etmeyeceğim.
Çok da sikim değil. Ben bunu bağlıyorum hemen. Moda gireceğim.
<laughs>
Moda gireceğim abi. Altındaki kumaş
Ama bana yok mu ya?
Kanka hiçbir, hiçbir şeye yaramayacak biliyorsun değil mi o?
bana ne? Ben şu kollarımı bir sıvazlayayım bence.
Sıvazlamak dediğin şey bu olur.
Şey değil mi? Evet.
<laughs>
Puh. Evet. Öncelikle arkadaşlar ben...
Bence bir kaşık, yani hadi iki kaşık yeter ya. Öyle birazcık bir şey yani.
Kamerayı.
Ver lan.
Şimdi beş yüz gram kıymamız var.
Evet, beş yüz gram kıymamız var.
Siz bildiğimiz klasik köy köftesi yapacağınız için galeta unu kullanıyorsunuz.
Olmuş galeta unu.
Şimdi tuz katacağız. Galeta unu iki kaşık. Mevzu şu. Buna soda ya da süt dökeceksiniz bir bardak.
Aldınız mı soda veya süt?
Yok mu evinde?
Evde niye soda veya süt olsun oğlum?
Hiç köfte yoğurmadın mı?
Yoğurdum.
Ee, soda katmadın mı?
Durun çözüyorum onu.
Katmadım.
Galeta unu kattın ve soda katmadın mı? Galeta unu da mı katmadın?
Yumurta kattım. Galeta unu kattım.
Evet arkadaşlar, evde soda da yok, süt de yok.
Baharat kattım. Yoğurdum. Yapıyoruz.
Kıvamı katı olur. İki, bir kaşık galeta unu kat.
Ya. Siker.
Şimdi dur, onu, bu işi ben yapacağım, dur. Kanalın sahibi hala benim. Oğlum bak biraz uzaktan çeker misin bizi?
Evin çok dar.
Bir tane yumurtamız var beyler.
Baharat nerede abi?
Sen.
Kaç tane yumurta atacaktık? Ha tamam, varmış lan orada.
Oğlum evini senden niye ben daha iyi biliyorum?
Baharat.
Evini ben niye senden daha iyi biliyorum lan?
Evimi benden niye daha iyi? Ne bileyim lan ben. Senin kameramanın şuraya geç dikil.
Abi.
Biraz daha git.
Abi çok bunu çekmem lazım ama. Yumurta kırılan videolar çok izleniyor.
Kardeş. A S M R kanalı yaptı bizi ya.
Tamam hadi kır bakalım. Vay kırdı lan. Ama en azından <laughs> en azından yumurta
Sterilize ortamda çalışıyoruz değil mi?
Sterilize ortam.
değil.
Sterilize ortam.
Olabilir
Yoğurayım mı? Yoğurayım mı?
Ben bu ilişkinin maskülen kişiliği olarak kaslarımı kullanacağım. Ses yok bu arada, hastayım. Parmakları sokuyorum.
Ee, aynen.
Evet.
Aa, aynen.
Okey.
Niye ikisini de soktun abi? Bir tanesi yeterdi.
Arkadaşlar çok seviyorsanız kendiniz yapsaydınız.
Yani kanka.
Kendi, kendi yapmak istedin.
Çünkü bu ilişkinin maskülen kişiliği benim abi.
Abi ön hazırlık olmuş olur. Hangi?
Bir şey diyeyim mi? Bana bir kısır yaptı birkaç ay önce.
Ee?
Çok güzel oldu bu arada.
Ölüyordum.
Çok güzel oldu.
Ölüyordum.
Ölüyordum.
Ya ne alakası var ya?
Yengeme inanıyorum bu arada, çok güzel olmuştur bu arada yenge.
Bence gayet, bence gayet güzeldi.
Bu arada senin bilgisayar depolama alanı falan kalmadı, haberin olsun.
Niye, ne yaptım bilgisayara?
Şeyleri attım. Ee, üç, iki tane video attım ya. Doktor Civan'ıma attım iki tane.
Doktor civanım.
Hanım doktor doktor.
Doktora doktor civanım.
Onlar yakında kanala geliyor mu?
Yo.
Niye?
Tiyatro oyunumu ben parayla biletle satıyorum anasını satayım.
Adamın cebinde
Bir dal çıkartıp ağzıma versene.
<laughs>
Ciddiyim bu arada, yakma ama.
köfte yaparken sigara mı yakıyorlar diye. <laughs>
Kül, kül buna, buna asıl tadını veren sigara külüdür.
Ya tam maskülen erkek olmadım ya, şuna bak. Şunun şeyine bak, erkekliğine bak şunun.
Aynen bakın gömleğin önlüğün erkeksiliğine bakar mısın?
İyi çocuklar için mükemmel bir kanal.
Aynen kardeşim, bak var ya, güvenli internetle giremiyorum. Kanalda bir tane video yok. Bence oldu abi, o kadar da şey yapmaya gerek yok şimdi ya.
Yani bence
G P T. <laughs> Kamerada mesafe var sanıyordum.
Oğlum bak, bu kızı sadece ben dövebilirim ha.
Hayır abi, olur mu? Dinde kitapta bile yeri yok abi. Erkek üstün kadından abi.
<laughs>
yanlış anlaşılacak ya vallahi.
Oğlum kanalda olan her şey kurgu zaten anasını satayım. O yüzden ciddiye alıp ciddi ciddi linçleyecek varsa bunu izleyebilir arkadaşlar.
Kap geniş.
Benim aklımda hala Doktor Civan'ım çalıyor ya.
Oğlum dur Doktor Civan, hamburger yapacağız ya. Benim ağzımda hala sigara var.
Tamam.
Al şunu.
Abi.
Okey.
Ee, köfte
Efendim? Duyamadım.
köfte yaptık, şimdi neyi yapacağız? Ya ciddi.
Hadi be hadi. Hadi.
Kolunu sıkayım.
Arkadaşlar durun ya. Hamburger yapıyoruz ya. Civamayın bir. Bunu dinlendireceğiz mi?
Evet. Poşeti pa yıka, poşet bağla.
Ellerimi yıkıyorum o zaman ben.
Tamam yıka bir zahmet, zahmet olacak.
Gel lan buraya.
Ama
Üstün beyaz değil mi senin?
hayır. Hayır. Sen. Hayır. Hayır.
Ya suratın ya üstün abi, seç birini.
Ağlama.
Oğlum elimi tutma ama.
Değilim. Da gönül bağlama. Ben buralı değilim.
Şunu suratı çeksene.
Bana gönül bağlama. Bir de ekmekleri kesin abi o zaman.
Tamam.
Ekmek dur oğlum, daha köfteyi pişirmedik lan. Azıcık bir şey ya, olmaz öyle. Sen çekil kendini, sen ne anlarsın mutfaktan Gofi.
Ya olur.
Bir kısır yaptım, zehirliyordum bizi. Şunun içine yağ doldur. İçine atalım bunu ya.
Oğlum ben parayı beleş mi buluyorum lan?
Ben birisini havlu olarak kullanabilir miyim?
Gömleğe değil aşkım, gömleğe değil. Önlüğe. Arkadaşlar hasta hasta video çekmeyin ya.
Yine gözüm mü seyirmeye başladı?
Kötü mü oldu?
Gene gözüm seyirmeye başladı. Lanet olsun böyle iş.
Parol, pişt, bir parol daha at.
Oğlum yeter lan. Sabahtan beri kaçıncı para ne oldu adam?
Dört. Dört tane attım.
Bir tane daha atarsa beş olacak işte.
Doktor civanım.
Çekil önümden.
Arkadaşım mutfağı değil la, bizi çek la.
Abi ne yapayım? Kıçını.
Kimse burada dünyanın en iyi hamburgerinin yapıldığını izlemek istemiyor ya.
Kıçınızı mı çekmem? Kıçınızı mı çekmemi istiyorsunuz abi?
Evet, tam olarak onu istiyoruz. Hayır, seninki değil. Sıçarım çarkını.
<laughs> Ee.
Evet, daha kızarmamış ama atmanın vakti gelmiş mi gelmiş bence.
Hayır lan, kızarması lazım. Sonuna kadar da. Okurdu ya mı çekeyim? Çekeyim. Allah.
Amına koydum profesör, bak bakalım.
Olmaz bu, daha, daha kızaracak.
Ha şey bulalım lan.
Camı açalım.
Ya bunlar içinde yüzecek ama ya.
Aşkım kızartma öyle oluyor ya hani.
Can ya.
Çok yağlı mı olacak dedi o, ben mi öyle anladım?
Ben airfryer'de kızartıyorum.
Ben de bu arada çok güzel oluyor.
Evet.
Ama bak.
Bu evde Allah aşkına evde daha demin ne istiyordunuz?
Ne? <laughs>
Sodayla süt yok, airfry mı arıyorsunuz ama?
<laughs> e, Doktor Civan'ım.
Doktor Civan'ını siktirtme şimdi seni. Şey lazım şimdi, bunun içinden böyle alacağım spatula mı ne?
Bunun ne işi var lan evinizde? Sanayi tipi niye sizde niye sana profesyonel, size niye profesyonel silecek var lan?
Kafama ağrı girdi. Kaçıl artık, klostrofobik ortam, kaçıl.
Bir dakika. Korkarsan mutfakta her zaman yanarsın.
E ne yapacağım amına koyayım?
Korkarsanız her zaman yanarsın. Mesela <laughs> yaptım. Korkmayacaksın kardeşim.
O Fatma'yı niye arıyorsun kamerayı? Bizim maksadımız Manita ile birlikte video olsun falan.
Manita? Siz?
Lan yürü git. Al şu kamerayı gel. Sen gel.
Oo.
Aa. Ya aile var lan. Aile var lan. <laughs>
Ne oldu lan?
İyi misin?
Sen parmağınla patates mi fırlattın az önce böyle?
<laughs>
Sen bana sen bana git bir tabak getir.
Ee, borcam bulmamız lazım bu arada.
Borcamı ne yapacaksın? Lan bu video hiç istediğim gibi olmuyor.
Şura borcam.
Borcamı ne yapacaksın oğlum?
Patatesi nereye koyacağım mal?
Tabağa.
Borcama koy.
Neden?
Yağsını süzdür. Süzdür ondan sonra tabakla.
Peçete alıp geleyim bari.
Hiçbir boka yaramadı biliyor musun?
Konuşma.
Süt.
Fatma bana ne yaptığını hiç bilmiyormuş gibi geldi ama.
E, bana da.
Olmamış gibi gözükenlerden bir tane alabilir miyim?
Üfle! Üfle!
Böyle fazla yağ olmamış ya bu.
Peki pişmiş mi?
Emin misin? Emin misin?
Ya Memoli bizim ağzımıza zoom yapıp durma lan.
National Geography çekiyorum oğlum. Selman Bayram Alparslan'ın hayatı.
Ben bunu nasıl editleyeceğim gerizekalı, onu düşün bir de.
Videonun çekilmesinin üzerinden çok uzun bir süre sonra alıyorum video kaydını. O video hatırlayıp hatırlayabileceğim en kötü hastalıkta çekilmişti. Hakikaten orada çok kötü hastalanmıştım. Ve o video çekildikten sonra zaten karaciğerimin iflasın eşiğinde olduğunu öğrendik falan filan. Bir de komik küçük olaylar yaşadık. Ve şu an daha hasta hissediyorum kendimi ama bitirdim videoyu. Ve bu hastalıkla ben bu videoyu editledim ya. Memoli, o kameranın gimbal'ı senin götünün.
Beni gerdiniz şu an. Siz ikiniz araya aldınız, beni gerdiniz. Kafam ağrıyor zaten.
Tamam ben gidiyorum.
Oh yeah. Selman Bey çok sinirli ve gergin.
Selman Bey mi?
Bu konuda ne düşünüyorsunuz Fatma Hanım?
Ha. Uzakları izliyorum. Bilemiyorum.
Cam var, sinematik açı alamıyoruz. Peki efendim, Selman Bey'in kızgınlığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Birazdan
Oo, Selman Bey gelmiş.
Hayır, sanki iki metre ötede değilmişim gibi. Patatese birisi baksın ya.
Biriniz bakıverin ya.
Her boku biz kameraman.
Şu an nedense köfteci de böyle. Ha, kameraman patatese bakmaya gidecek.
Her boku.
Tık
Her boku biz yapacağız amına koyayım. Her boku biz yapacağız. Ondan sonra devlet bize bakmıyor. Evet, bize bakmıyor. Selman Bey, Fatma Hanım hakkında ne düşünüyorsunuz asistanımız?
Ya abi gelmiş oradan sağdan soldan sıkıştırıyor. Ben zaten orada patateslerle uğraşıyorum. Bir de kameraman var göt herif. Gelmiş oradan sıkıştırıyor anasını satayım. Ağzımı çekiyor ya. Ben bu ben bu videoyu nasıl editleyeyim ya? Ben bu videonun neresi?
Haklısınız.
Lan!
<laughs> Haklısınız Selman Bey.
Ben bu videonun nesini editleyeceğim ya? Millete ağız mı izleteceğiz? Hayır, o kadar bir de gittik masraf yaptık. Ona değsin bari ama.
Selman Bey küfür etmeyin.
Hayır, Helya'nın Melya'nı etiketleyelim bari, izlesin de değsin.
Yeter.
Ne?
Bence de o kadar patates yeterli.
Tamam, soğan halkası yapalım.
Soğan halkası yap. Şu an şeyim ya ben. Ayak İşleri üçüncü sezon beşinci bölüm. Vedat abi köftecide sigara içiyor.
Çok sinematik bir açıdayım şu an. Bir şeyler söyle ama özlü olsun. Özlü bir şeyler söyle.
Fatma şu an yemeğe bakmıyor.
<laughs>
Ve orada bir şeyler pişiyor ama.
Hadi sik. Evet Fatma Hanım, hakkınızda dedikodular var. Bunları bize açıklayabilir misiniz?
Ne dedikodusu?
Ee, Gotik OnlyFans'çi olacağınız hakkında bir sürü dedikodu var.
Ne?
Smash mi yapıyoruz, cheeseburger mi yapıyoruz? <laughs>
Gel buraya. Evet, şimdi sen geliyorsun buraya. Gözlüğünü çıkar.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Evet Fatma Hanım, siz ne yaptınız az önce?
Hepsi Selman.
Ee, yüzüne şeker attım.
Yüzüme cheddar attınız.
<laughs>
Duramadım. Duramadım. Olabilir böyle şeyler. Durdu da ha.
Dur dur.
Yüzüm köfte oldu, peynir oldu.
Ya bu peynirini.
Yemin ederim serpme kahvaltı gibi ya.
<laughs> Sıcak.
Ya bana havlu lazım.
Ne lazım?
Havlu.
Neden?
Havlu.
Neden?
Ya bu kadına şiddet, kadına şiddetten içeri atacaklar.
Videonun başlığını buldum.
Çok sinirli şu an. Aa! Ayağıma niye basıyorsun?
Çok sinirliyim. Fakat ben videonun ismini buldum abi.
Ne? Yemek.
Rage Burger.
Evet Fatma Hanım. Ee, video hakkında şöyle bir şeyi e, kesinleştirmek istiyorum. Herhangi bir şiddet gördünüz mü?
Hayır. Şey yapıyorum değil mi?
<laughs> Yapma onu amına koyayım. Harbiden videoda biraz şakalaştık. O ıı, kadesime aramayın oğlum polisi. Polisi aramayın oğlum polisi.
Ya
Arkadaşlar evimi evimi dağıtmadan şu videoyu çekelim.
Kıçını başına
Sonra ben itinayla hepinizi kovacağım evden, tamam mı? <laughs> Burgere koyacağız cheddarları.
<laughs>
Bur burgere koyacağız cheddarları. Gıdıklarımı. Oğlum bu kadar soğan halkası yeter mi? Bak yağın altını kapatacağım. Şimdi davlumbazın açma kapama tuşunu arayabiliriz arkadaşlar. Buldum. Tekte buldum.
Shit. Shit.
Zengin adamlar gibi başlıyor.
Oğlum bak millet.
Beni bir ezme amına.
<laughs>
Millet. Bak seni, seni döveceğim bak çocuk.
Hı.
Millet bizim ağzımızı yüzümüzü izlemiyor. Balkonun kapısı kırılacak, şimdi senin ağzına sıçacağım bak. Bu cebimdeki son bin lirayı balkon kapısına veririm bak.
Buna daha fazla patates veya bu zıpıtı şeyden.
Bence gayet yeterli ya.
Soğan.
Ağzıma tüküreyim. Cheddar peynirinin ağzına
O zaman köfteleri hadi top yapın.
Bu sefer ben yapacağım.
Ay.
yapabileceğim mi aşkım? İnceltmesi mi lazım? Kalın olsun da o, o kadar küçük. Ek, ekmeğimiz de küçük. Bir daha sizi markete yollarsam benim anam...
Bayağı köf. Öylesin zaten. Marco desene bir.
Ne, ne yapacağım ha?
Marco. Şov yapıyor ya adam ananı.
Onu lavaboya dökersen ölü balıkların ruhu adına sikerim seni.
Oğlum ne yapıyor? Aşk olsun. Ya şunu bir...
Son arkanızın dibine.
Tamam sen al, al şu kameranı geri.
Ben bunu koyuyorum. Ay.
Olmuş olmuş anlat.
Koy.
Hani önce bir ocağı bir açsaydın sen.
Koydum. Açtım. Yardım edecek misin?
Edeyim.
Ya aşk kuşları.
Tanju Online bebeğim.
Oğlum harbiden.
Ne iğrenç insanlar oldunuz ya.
Demiyor mu?
Ya ne alakası var canım?
Bizi sen böyle eğittin usta.
Bence biz bir ilk dördü yiyelim.
Hı.
Tamam.
Sonra geri kalanını video dışında yapalım. Ne diyorsun?
Domates falan, domates koymuyor muyuz?
Evde domates var mı diye sordunuz mu abi siz?
Abi domates kalmıyor.
Kanka bir, bir dakika. Oğlum sizin evde ne var lan?
<laughs>
Bir dakika, video dışı konuşuyorum. Sizin evde ne var lan?
Evde domates yok işte, sen onu karıştırma be.
Paralar nereye gidiyor acaba? Merak ediyorum. Kumar borcunu.
Vallahi billahi.
<laughs> Christopher Robin.
Yavaş.
Tuzla yumuşatacaksın,
De.
Evimden defolun gidin lan.
marine edeceksin kanka.
Evimden defolun gidin.
Sakin, sakin.
Dün.
Sakin.
Hey hey.
Dokunma bana.
Tamam sekreter, sakin ol.
Alayım mı?
Kan kameraya cilve yaptı bu arada.
Bana yapmıyor.
Hiçbir şekilde bir platformda yer almıyorum. Sadece Instagram.
Sadece Ahlaksızlar Kulübü'nde değil mi?
Evet. Bazen. Da köfteler çok küçük olmuş ya.
Oğlum köfteleri yoğuran sensin, sen ne anlatıyorsun?
Kalın oldu.
Ben şeyden çok korkuyorum ya. Bu videoları yapacağız yapacağız.
Sos.
YouTube'a yükleyeceğiz. Ondan sonra yirmi sene sonra bu videoları karşımıza çıkarsa tekrar İnşallah öyle deriz yani.
Ne güzel eğlendik diyeceğiz.
Çok saçma.
Şimdi e, görüntü güzel. Tadım yapacağız. Tadım yapacağız.
Görüntü güzel, evet kesinlikle güzel.
Tuna tavus oldu adam ya.
Dükkan açalım vallahi amına. Vallahi dükkan açalım ha.
Bak ya.
Be- beni yalnız bırakın burgerimle ya.
Yalnız o değil ya. Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş dediği şeye bak. Nankör kadın.
Tamam, sakin ol.
Hmm.
Şey değil mi?
Arkadaşlar.
Kamerayı kapatınca kusuyor falan.
<laughs> Tripodu böyle üçümüz de göreceği bir yere sabitle.
Ben fırtınasından korkuyorum.
Al, al şunu.
Mükemmel.
Ha, tamam tamam.
Adam akıllı çekilmeyen niye değil lan?
Yani.
Benim değil.
Bize.
Ya full adam kendine çekmiş kameraya. Şuna bak ya, biz yan şeyiz, karakteriz.
Oh.
Oğlum kanal benim lan, ne konuşuyorsun sen?
<laughs>
Oğlum evde soğanla domates olsaydı zaten daha iyi olurdu da.
Oğlum, ev, ev değil.
Domates olmayan ev mi olur? Bir şey değil mi?
Hı.
Videonun editini ben yapacağım. Evde domates olmadığını kimse bilmeyecek. O oyunu değil de farklı oyun oynarız.
Hı.
Ne o oyunu bari yayınlayın abi, insanlar görsün.
Oğlum tiyatro oyununun yayınını neden internete koyarsın ki?
Ya.
Tiyatro tiyatroda izlenir.
Sen araları kesecek zaten.
Herkese e, puan alıyorum. on üzerinden kaç veriyorsun?
yedi veya altıya.
Ya insan bir on puan verir ya.
on üzerinden kaç veriyorsun?
Tamam hadi. sekiz olsun.
Seni çekemedim galiba ama neyse. E, ben de on üzerinden vasat olduğu için beş veriyorum.
Ne?
Şaka şaka.
Siktir git lan evimden.
<laughs> on üzerinden yedi buçuk veriyorum. Çünkü bir hamburger köftesi değil.
Sen o telefonu dik mi tutuyorsun?
E, ben de on üzerinden altı buçuk veriyorum. Çünkü bir hamburger köftesi değil. Bir anne şefkatiyle yapılmış bir köfte.
Yarram.
Ne?
Hadi ya, kapat, kapanış yap artık.
Siktir lan.